Merhabalar, ben Jucifer. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta mantar farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle mantarların depolanacağı sandığı yerleştirip buna bir tane huni bağlıyoruz. Ve hunili vagonun sürekli gidip geleceği bir tane ray ayarlayacağız. Onun için de farmın büyüklüğü kadar ayarlıyoruz. Ben şimdi 4 büyüklüğünde yapacağım için farmı 4 tane güçlendirilmiş ray kullanıyorum. Siz ne kadar büyüklükte yapacaksanız o kadar güçlendirilmiş ray kullanıyorsunuz. Ve bu güçlendirilmiş rayları aktif etmek için bir tane kızıltaş meşalesi koyuyoruz orta kısma. Bu kısmı ayarladıktan sonra güçlendirilmiş rayların üzerlerine birer tane podzol yerleştiriyoruz. Aynısını karşıya da yapıyoruz. Mantarları ekeceğimiz podzolu ise bir yukarı yapacak şekilde ayarlıyoruz. Mantarların büyüdüğünü algılayan sistemi ise şu şekilde yapıyoruz. Buralara birer tane destek blok koyup bu destek bloklara bakacak şekilde birer tane gözlemci yerleştiriyoruz. Şuralara yerleştirelim ve bu destek blokları kıralım. Şurayı yanlışla kırdık. Şuraya bir tane daha gözlemci yerleştirelim. Şuraya bakacak şekilde tamamdır. Mantarların kırılmasını ise şu şekilde ayarlıyoruz. Şuradan bir boşluk bırakıp bir arka kısma şu şekilde destek bloğu koyuyoruz ve bu destek bloklarına tekrardan birer tane yapışkanlı piston koyuyoruz. Ve aynısını karşıya yapıyoruz. Şuradan bir boşluk bırakıyoruz. Buraya destek blok ve destek bloklarının önüne yapışkanlı piston koyduğumuz zaman sistemimiz bitti sayılır. Şurada yapışkanlı pistonla podzol arasında bir blok olacak. Bunu unutmayın. Ve şuralara birer tane blok koyuyoruz. Herhangi bir blok olabilir. Gözlemcilerin üstlerine. Artık sistemimiz bitti. Şuraya bir tane son olarak hunili vagonu yerleştirip bunu ittiriyoruz. Ve buraya istediğiniz mantarı ekebilirsiniz. Ama bu sistemi büyütecekseniz her 4 mantarda bir mantarın rengini değiştirmeniz lazım. 5 tane olduğu zaman mantarlar büyümüyor aynı renkten olunca. Ve gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Benim şu anda tick rate fazla olduğu için çok hızlı oluyor. Normalde çok yavaş büyüyor mantarlar. Ama verimli bir sistem. Survival'da yapmanızı tavsiye ederim. Yani sınırsız yiyecek. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.